Yol bir memleketin, bir şehrin e, kalkınmışlığının göstergesidir aynı zamanda. E, son on yılda, on iki yılda e, hükümetimizce Diyarbakır'da e, yollarla ilgili çok ciddi yatırımlar yapıldı. Tabii çevre yollarının dışında özellikle şehir trafiğini, trafiğini e, rahatlatan köprülü kavşaklarla e, birlikte e, Diyarbakır'ımızda e, şehir içi ulaşımı oldukça kolaylaştı. E, Seyrantepe kavşağından önceki üniversite kavşağı, Seyrantepe kavşağı, daha sonra e, Parkorman kavşağı, Migros, e, ondan sonra Doğum Hastanesi, bir iki ve Hal bir iki otogar kavşakları, e, özellikle Diyarbakır'ın gelişmekte olan Kayapınar ilçemize e, geliş gidişleri, trafiğini e, ve yoğunluğu e, oldukça düşürdü. E, bugün Seyrantepe'den e, otogara kadar olan uzunca bir mesafeyi hiçbir ışığa takılmadan e, direkt geçebiliyorsunuz. E, bu hem e, vatandaşımızın e, cebine yansıdı olumlu manada, hem de e, yetişme anlamında, zaman anlamında oldukça rahatlattı vatandaşımızı. Biz Diyarbakır'ın yerel sorunlarının e, sadece tabii e, merkezi hükümetin yaptığı yatırımların dışında belediyelerin e, çalışmalarının da e, desteklenmesi ve e, bu anlamda hizmete e, e, muhtaç olan alanlarla ilgili belediyelerin de hizmet üretmesi gerektiğini düşünüyoruz. Siz istediğiniz kadar e, merkezi hükümetle e, yatırımları yapın ama belediyeler çalışmıyorsa e, şehirde yine bir e, bir eksiklik, bir hizmet eksikliği e, görülmektedir, görünür. Bunu fark etmemek için e, yani şey yok, bahane olamaz, gerekçe olamaz. Eğer bu yapılan yatırımlarla birlikte belediyelerin de şehir içi yollarına ilişkin e, alternatif çalışmaları olsaydı, afiraylı sistem gibi bir çalışma olmuş olsaydı, e, gerçekten Diyarbakır'ımız çok modern bir e, şehir görüntüsüne kavuşuyor olacaktı. Biz otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde diyoruz ki biz Diyarbakır'a talibiz. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalar, bugüne kadar yaptığımız hizmetler, bugüne kadar yaptığımız yatırımlar e, yerelde de aynı şekilde devam et, edebilmesi için vatandaşımızın, Diyarbakırlı hemşehrilerimizin bizi E, bu anlamda desteklemesi gerekiyor. Teveccüh göstermesi gerekiyor. E, bizim yaptığımız saha çalışmalarında e, merkezi hükümetimizce yapılan yatırımların oldukça takdir gördüğü ve Diyarbakır'ın bu anlamda yerelde bir iktidar değişikliğine ihtiyaç duyduğunu vatandaşlarımızdan görmekteyiz. Ama tabii biz e, e, burada e, vatandaşımızın artık inisiyatif kullanması gerektiğini e, paylaşmak istiyoruz. Diyarbakır hepimizindir. Diyarbakır'daki modern yaşam şartlarının oluşması hepimiz için önemlidir. E, Diyarbakır'da ekonomik kalkınmanın olması hepimiz içindir. Diyarbakır'da e, siyasal ortamın da, e, gelişmesi ve e, normal bir siyasal ortama kavuşması hepimiz içindir. Bu anlamda e, Diyarbakır hemşehrilerimizin duyarlılığına ve sağduyusuna biz güveniyoruz. İnşallah Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde bunu biz hep birlikte göreceğiz. Amacımız burada e, yepyeni bir Diyarbakır yaratmak, e, tertemiz bir Diyarbakır, e, modern bir Diyarbakır ve yaşanılabilir bir Diyarbakır yaratmaktır. E, yaptığımız projeler var. Bu projelerin e, tanıtımını kısa bir zaman dilimi içerisinde e, yapacağız. Kamuoyuyla paylaşacağız. Diyarbakırlı hemşehrilerimize paylaşacağız. E, yerelde belediyelerle ilgili görev, yetki bize verildiği takdirde biz iddia ediyoruz beş yıl sonra Diyarbakır e, Türkiye'nin, ülkemizin en e, e, güzel, en modern ve en hızlı gelişen illerinden, şehirlerinden bir tanesi olacak. Biz bunu iddia ediyoruz. Bu anlamda e, Diyarbakır aslında e, bakir bir alan, yani hizmete aç, hizmet yapılmayan e, bir şehir. Yani çevremizde gördüğünüz gibi çok modern binalar var ama hiçbirisinde altyapısı yok. Hangi binanın ara sokağına giderseniz çamur deryası. Hangi e, binanın e, çevresine giderseniz e, küçük küçük e, göletler, araçların giremeyeceği e, ara e, sokaklar var. Biz Diyarbakır halkı bunu hak etmiyor. Bakın yani şu anda belki e, Türkiye'nin hiçbir yerinde bu kadar güzel, bu kadar e, lüks binalar yok. Ama e, gelin görün ki yerelde hizmet yok. Yani çok iyi binalar yaparsınız, çok iyi e, yatırımlar yaparsınız ama belediyelerin hizmeti olmadığı zaman bu arada insanlar yaşamlarından zevk alamazlar. Onun için e, otuz Mart çok önemli. Hem ülke siyaseti hem bölge siyaseti ve şehrimizin siyaseti açısından çok önemli. E, diliyoruz ve inanıyoruz ki e, bu seçimlerle birlikte Diyarbakır'ın kaderi değişecektir. Biz yerel hizmetler anlamında e, geçmiş on beş yılı kayıp yıllar olarak görüyoruz. Hizmet yapılmamış yıllar olarak görüyoruz. İnşallah e, önümüzdeki beş yıl hem geçmişteki on beş yılın açıklarını kapatacak hem de gelecekte on beş yılların önünü açacak hizmetleri biz e, kadrolarımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Ve de başkan adaylarımızın tamamı Diyarbakır'da tanınan, bilinen, kendilerini ispatlamış arkadaşlarımız. E, Kayapınar e, adayımız yıllarca, yani şu anda bulunduğumuz mevki Kayapınar ilçemiz. E, Kayapınar ilçemizin adayı da yıllarca Diyarbakır'da Mimarlık Fakültesi'nde dekanlık yapan bir kardeşimiz. Bu anlamda da e, hem e, bilgi birikimini hem mesleki anlamdaki tecrübelerini e, yerel hizmetlerde kullanacaktır. Bu anlamda e, biz e, Zülküf Bey, Zülküf Güneli hocamızın e, burada belediye ile birlikte çok ciddi e, yatırımların, çok ciddi hizmetlerin önünü açacağını düşünüyoruz.